Şimdi abimle beraber Ayşe ablaya peynir almaya gidiyoruz. Peynir basacak bize. Ayşe abla bastı şimdi peyniri. Az gelmiş, onu getirmeye gitti. Abim şimdi Yasin amcamın kapısını kaynatmaya geldi. Ben de onun yanına geldim.
Neyden yaptılar ki acaba? Ne vurdum yeri değil diyor.
İyi, gözümü aldı. Şimdi çay demledim. Annem gel yukarıya çeşmenin oraya oturmuşlar. Oraya götürüyorum. Çıktım, pek yoruldum. Çay içme yerimiz mükemmel.
Niye masada dedim? Ev, ev yıktı, döktü içine.
Amcam gelin evi. Şimdi içini kireçliyorlar. Şimdi babamgile bakmaya geliyorum. Amcam çamurla sulamış buraları. Babam şimdi tezgahın şuralarını yapıyor. Dyson'la.
Ondan sonra Miraç, Omar, beş tane.
Şimdi kapının oraları çamur basıyor.
Yavaş yavaş böyle. Soğuk rüzgar girmesin diye çamur başlıyoruz kızım buralara.
Hı hı. Pencerenin orayı da basmış.
Heh, pencereleri yaptık, sıra kapıda. Yeni evimizi tadilat yapıyoruz böyle yavaş yavaş kendi imkanlarımızla.
Evet. Amcamın bahçesi seraya açılıyor.
Balkonumuza tadilat edeceğiz Allah izin verirse.
Seramız da burada. İnşallah. Buralar şimdi kırık ağaçları. Amcam buraya tahta getirecek.
Bittikten sonra tekrar çekim yapıp sizlere sunacağız.
İnşallah. Şimdi böyle ama amcam buraya tahta getirecek. Çakacak.
Güzelce ahşaptan balkon yapacağız buraya.
İnşallah.
Üzerinde kapatacağız.
Burayı kapatacak mı?
Evet, burada yazın çay içeceğiz.
<laughs> İnşallah.
Balkon sefası yapacağız.
Amcam gün oradan indim. Kuşburunları göstereyim size. Annem dün pazardan kurutmalık almış. Dolmalık biber, patlıcan. Şunlar da kendi biberlerimiz. Buraya asmış. Caney. Her sene burada kurutuyoruz. Bunlar geçen hafta benim kuruttuklarım biberler. Annemin astıkları da bunlar bu hafta. Anne hemen kızarmışlar ha. Hemen kızarmış biberler. Aynı. İnşallah bu sene duvarda yapabilirsek bahçemize toprak döktüreceğiz. Seneyi buraya ekeceğiz. Şimdi bostana geldik. Abim su istedi. İste iş bitmez. Ona su dolduracağım. Kovalarımızı aldık. Ürünlerimizi toplayacağız inşallah. Abimle annem şeyleri topluyor. Cüm biberlerini. <laughs> Video çekiyorum. <laughs> Aa, ben de sivri biberlere geçtim. Yağmur yağıyor. Az az seliyor. Yeterinde geldik.
Anne bamyaları toplayacaksın mı? Anne. Bamyalar toplayacaksın mı? Bunun dolmalı şey yemeği çok güzel oluyor. Taze taze. Ben orada biber yemiyorum ama çok güzel oluyor. Neyi toplamayacaksın? Niye? Topla. Turşulu kur. Biberler böyle solmuş gibi ya.
Gidin gidin bir ayda yok.
Bir aya kadar taze yemeyelim mi? Ya iyi. Hırtlak ekseydik keşke ya. Pek severim ben onu. He, bizde de aynı. Bahçemize hırsız girmiş. Hiçbir şeyimiz kalmamış Allah aşkına. Domateslerimizi toplamışlar.
Bana para kim bilir derdim.
Abim bunları koparmış gelmiş, diyor ki bunlar dolmalık biber. Ben diyorum değil. <laughs> Ya bak diyorum, diyor sana güvenmiyorum. Bunlar dolmalık biber. Bunlar dolmalık biber değil. Ee, anne bunlar ne? Zaladın biberi mi? Ne diyorlar? Ondan da değil mi bu? Ona benzer bir şey. Yani tam ondan da değil de. Abi dolmalık biberler bu. Üsttekiler bak. Yukarıya çık. <laughs> Çok yukarı. Ya acı mı? Bir yesene ne olur. Hadi bir acı mı?
Hayır ya.
Ben yiyeyim bir tane. Abi yiyorum bak. <laughs> Ne? Dur bismillah. Acı lan. Acı abi.
Kurban olayım şunu.
He abi bu acı oldu besbelli.
Acı değil bu bak bu.
Ne bu?
Renginden belli. Bak.
<laughs> Kör müyüm ben abi?
Görmüyor.
Hadi deli misin sen ye?
Hiç koku yok. İnancım olsun bak ha.
Abi boşu boşuna biberi kırın atılacak bu. Abi yiyeyim mi? Günah ya. Neyse eve gidince annem yesin.
Bak benim konuşmalarım.
Bir kova biber topladım. Şimdi devam ediyorum. Ha bakayım şurada var domatesler arkada.
Anne bu domates ne olmuştu?
Hani?
Bak hele.
Nereye gitti baba?
Hı? Bunlar
Ben şimdi biberi bitirdim. Kabak toplamaya geldim. Babam da gelecek. O da salata toplayacak. Sal şey kabak toplayacağım.
biber toplandık ya.
Biberi bitirdim ben.
Üst taraf.
Hacı biberini mi? Şunu alıvereyim de burası bitsin. Babam da salatalı toplayacak ya. Anne şu dolmalık biber var ya, onun yanında var ya onu. Abi gel topla. <laughs> Bunda çok diken var.
Sabah. Mısırlarda fasulye çıkmadı da.
Bu fasulye güz fasulyesi sanırım abi. Güzün çıkıyor yani, güze doğru.
Hmm.
Geçen sene de aynı böyle oldu.
Oğlum bu kabakları neyini toplayacağız arkadaş bunlar lan?
Bunlar değil abi, küçükleri toplayacaksın zaten.
Bunlar niye çıkarttınız da siz böyle koydunuz?
Çıkartmadık. Bir tık küçük büyüktü, bıraktık, o da böyle oldu. Şunları mesela alabiliriz.
Bunlar?
Ne? Küçük boyutları al işte ya. Bak şunları al. Taze bunlar.
Bunlar taze değil mi?
Hangisi? Evet evet taze.
Hı.
Abi şunu alsak mı ki?
Ne?
Şunu.
Ya bu taze bilmem ne.
O ne?
Ne taze taze.
Şunu da alayım.
Gördüm ben de taze yani.
He? Ne? Vurma, berelenmesin.
E gidiyor nereye gidiyor ya?
Ne?
Ne? Yerim kabak mı?
O mu kabak he? O da beyaz kabak. Şunu almıyorum, o karton.
Ne ne? Beyaz kabak valla piton gibi.
<laughs> Piton mu? <laughs> Deli ya. Bunun da dikenleri çok batıyor ya. Salatalığı babam şey yapsın, toplasın. Sonra kızıyor dağıttınız diye. O taraf Şükran ablan herhalde abi. Şükran abla bu taraf senin değil mi? Bizim mi? Kabak. Ha bizimmiş.
Gel şuraya.
<laughs>
Bunlar bal kabağı mı ne? Çekirdek kabağı mı?
İşte salatalık alayım da salatalık yiyeyim bir tane. Babam görmesin.
Hadi yarabbim böyle kabak mı?
Ne abi? Çekirdek kabağı mı ne bileyim. Acı değil işte bak. Salatanın içi böyle kabak gibi olur mu ya? Tamam. Babam bekleyemedik. Abimle ikimiz salatalık toplamaya başladık.
Her boku eğitim gibi. Her boku.
Abi bak önde salatalık var, onları al. Şunları. Abicim bak şu araları açsana şöyle yavrucuğum. Ben değmeyeyim dedikçe ne yapan bilmem.
Tahtalım çekirdekli.
Şu aranın kötü domates.
Çekirdekli. Hmm.
Şu aranın domates çok güzel.
Ben şöyle geçeyim mi? <laughs> Abi. Abi. <laughs> Abi videomda konuşma yeminle. Tam oralarda yok, ben görüyorum. Ben burada olursa söylerim sana. Abi şunu niye almadın? Ha küçükmüş dursun.
Ha. Hı.
<laughs>
Hı.
Küçükmüş, niye aldın ya? Bak şurada da var.
Yine bu zaten.
He? Abi. Bunlar amcam günün kış elması mı ki? Abi. Patlıcanımızı haftaya toplarız inşallah. Numunelik bir adet. Toplayan giden olmazsa tabii inşallah temennimiz önünde. Anne ben şu mor lahanaların şeylerini bağlayayım, altlarını. Nasıl kırptınız mı? Yok almamışsınız. Bekle abi, işim var. Hı? Yukarıya daha iyi toplanır.
Budur. Annem fasulye topluyor. Fasulye mi çıkmış bu hafta maşallah. Ben güzün çıkar diye düşünmüştüm ama.
Öyle anne.
Babam da geliverir. Oo maşallah anne. Şu şey gibi olanlardan.
Kuş boynuzu.
Aynen.
Köyde.
Şunun içine attım.
Hı.
Hoş geldin baba.
Selamünaleyküm ey Müslüman kardeşlerim.
Aleykümselam. Aleykümselam.
Aleykümselam babacığım.
Ne olursunuz? Avarları topladınız mı?
Hı hı.
Topladık da fasulye kaldı. Ondan sonra.
İyi, elhamdülillah.
Bitti şükür.
Hı.
Nasıl, iyi, memnun musunuz?
Şükür yani. Şuraya kadar <laughs> toplamışlar. Oradan sonrası kalmış.
E?
O ne anneciğim?
Fasulyelerimiz.
Ama anne bu
Bizim fasulye güz fasulyesi anneciğim. Bak.
evet güz yani bu zamanlarda çıkmıyordu. Daha geç çıkıyordu. Kendiliğinden çıkmış, inanır mısın?
Ben söktüm Mehmet.
<laughs>
Ne?
Ben söktüm. Bakalım büyüdü mü?
Onlar hastalıklı baba domates. Baksana.
Bunu niye buraya attınız o zaman?
Bunu atacaktı unuttu da. Bostanı bitirmedik ya. Bir fasulyeyi bir poşet sürseydik.
Bunu da evde seçeriz.
Seçince daha fasulye var da ağırlaşıyor ya.
Anne bir tanesini kırsam olur mu? Çıt çıt. Tabii ki de olur. Çıt. Taptaze.
Hafta inşallah fasulyelerimizi satmaya başlayacağız.
İnşallah.
Efendim? Efendim Mehmet?
Bamya topladın mı?
Yok anne.
Gideyim de ben onu toplayayım. Bir iki tane.
Tamam sen gitti. Ben şurada.
Şifa niyetine yeriz. Şimdi bamya'ya götüreyim sizi. Domatesimiz de bir iki kilo çıktı inşallah.
Ya sen videonu mu çekerdin abi?
Evet. Baba bamyalarımızı gördün mü? Anneme geçen hafta topla dedim de toplamamış. Kartlaşmış. Sanki çok var. <laughs> Aru hele kocaman olmuş.
Şey, sulanmıyor burası.
Ama yine maşallah çıkmış baba.
Su gelmiyor su.
<laughs> Baba hele şuna falan.
Hmm, hiç su gelmiyor hiç.
Alsana.
Bak şu bak bak bamya bu. Anladın mı?
Aynen böyleyken alacaksın aslında. Baba ya şuraya öbürlerini kapatsa şuraya gelse azıcık.
Dur açıvereyim orayı bak.
Bakalım kurumuş. Günah.
Oraya hepsini kapatayım da burayı açıvereyim de burası sulansın.
Baba şunları da alsana. Bak şimdi. Baba şunları almayacaksın mı? Vallahi çıkmış ha maşallah.
Fıstığı bir söksek baba.
Çöktüm hiç.
Ya.
Burayı kim kazmış ya?
Salatamızı yapmaya başladık. Bostandan soğan da getirdik. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bugün güzel bir gün geçirdik. Umarım siz de beğenirsiniz videoyu. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.